Gel komşum, gel yavrum.
Şeker nene nasılsın?
İyiyim yavrum, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, ben de iyiyim. İyisin maşallah.
İyi iyi, oy olmaya çalışayım. Ha bu ne güzelmiş kız.
Ee, kaynanam yaptı.
Öyle mi? İyi etmiş, iyi iyi yavrum, iyi etmiş.
Hı hı. Nasılsın şeker nene, iyi misin?
Ay, her yerlerim ağrıyor. Aa, susuz oturayım ha burada, ne edeyim yavrum?
İyi gördüm seni, iyi gördüm.
İyiyim diyeyim, iyi olayım da pek de iyi değilim yavrum.
Niye? Hayırdır, ne oldu şeker nene ya?
Ne sen sor ne ben söyleyeyim. Yavrum, bu gelini aldım başıma bela aldım. Sus, duymasın.
Ah şeker nene, bu gelinlerin hepsi aynı, hepsi.
Öyle mi? Seninki de mi öyle?
Benimki de öyle, benimki de.
Oh.
Benimki de öyle.
Benimki kadar değildir. Hiç işe yaramıyor, hiç hiç.
Benimki de öyle, hiç işe yaramıyor benimki de.
Oğlumun başını yaktım yavrum. Yaktım da ben de şimdi oğlana bir şey söyleyemeyeyim daha evde.
Ya inanmıyorlar da, söylesen de inanmıyorlar da.
Kandırıyor kız. Nasıl kandırıyor ben bilmiyorum.
Ee, öyle oluyor işte şeker nene bu işler.
Nasıl kandırıyor ben bilmeyeyim yavrum, bilmeyeyim nasıl kandırıyor. Gece hocası.
Şeker nene, senin gelinde de hiç iş yok. Ne ev temizliği, ne çocuklara bakıyor, ne başka bir işi var. Akşama telefonu elinde, akşama telefona bakıyor.
Hii. He kızım he.
Benim söylediğimi de söyleme sakın, şimdi bana da şey yapmasın.
He kızım he he. Akşama kadar yattım da dedim ki kızım kalk dedim, bari bir çorba kaynat dedim geçen gün. Hii, demez olaydım. Demez olaydım.
Şimdiki gelinlere şeker nene bir şey denmiyor, denmiyor.
Ona ağzına geleni söyledi bana. Sesimi çıkartmadım, yorgana kafama çektim de yattım. Yattım.
Senin çok derdin var şeker nene.
Çok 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 çok. Sen benim başıma geleni bilmeyeceksin.
Çok derdin var. Ne oldu şeker nene ya? Anlat, içini dök şeker nene. Ah nenem ya. Üzdün şimdi beni.
Oğlan iki odun olsa birinin yanına yine giderdi. Tek olduğu için bir yere sığınamayayım.
Sığılmıyor, sığılmıyor.
Korkayım ki beni huzur evine götürüyorlar diye.
Ah! Yoksa öyle bir şey konuştular da duydun mu şeker nene? Sen durduk yere bu kadar üzülmezdin.
Bilmiyorum, benim aklıma, benim aklıma öyle geliyor. Ama biraz da ben de gevezeyim galiba.
Şeker nene, bazen bazı yerlerde de susmak lazım.
Ama kızım haksızlığa gelemeyeyim. Yiye yiye bulaşıyor ya, yiye mutfağa. E çocukların bezini atıyor sağa sola. Biraz pasaklı.
Deme deme sakın deme.
Şimdiki gelinler gezeceğiz diye evde temizlik yapmazlar, yemek yapmazlar, kocalarına hizmet etmezler, işleri güçleri akşama gezmek şimdiki gelinlerin.
Ah yavrum, ah içimi deştin geldin de iyi de etmedin emme. Zaten benim derdim bana yetiyordu. Sen geldin bana içimi yaramı deştin. Ne diyeyim? İyi ettin kız. İyi ettin de geldin yavrum. Kilo mu aldın sen biraz? Ben de zayıfladım.
Ağlama şeker nine, ağlama, beni de ağlatacaksın.
Ben de ekmek suyu yok. Zayıfladım ben. Zayıfladım.
Ben sana ekmek getiririm şeker nine, aç kalmazsın sen, korkma. Gelinin bakmazsa ben bakarım sana, sen dert etme.
Ha bu kadarcık getirirsin de yerim aşağı yapacağım. Bu bana ekmek vermez.
Getiririm getiririm, sen, sen üzülme şeker nine, ne demek ya?
İyi. Ne yapayım?
Komşular bugünler için var.
Allah gönderdi seni. Allah gönderdi seni yavrum, Allah gönderdi. Ya.
Siz benim dedikodumu mu konuşuyorsunuz?
He. Yavrum. Ah kızım ah. Ah ah gelin aldık başımıza bela aldık, muzu aldık eve, muzu muzu.
Ya anne sen benim dedikodumu mu konuşuyorsun?
Ay kız şeker nine duydu bizi, kız duydu.
Yok yavrum yok yok. Yok kızım sus sen kızım. Yok yavrum.
Komşu sen ne diyorsun?
Yok yavrum yok kızım seni niye çekiştireyim ben?
Biz, biz başka bir gelini anlatıyorduk. Sen hemen yanlış anladın.
Yok yok o kendi gelinini kötülüyor kızım. Hebile gel yancağızıma gel ben seni çok seveyim bal kızım. Anam.
Şeker ninem sen böyle yapmazsın.
Ben, sen, ben sen beni üzdün şimdi. Sen bana iftira ettin kızım.
Hayır şeker ninem sen yani benim dedikodumu yapmazsın diyorum.
Yok yok yapmayayım. Yapma. Oğluma sakın bir şey söyleme. Yalan yanlış deme yavrum.
Söylemem şeker ninem söylemem.
Sakın yalan yanlış kandırayım da çocuğu deme eve gelince anan iyi dedi, iyi dedi. Güzel güzel konuştuk, sohbet ettik, çay içtik, kahve içtik de.
Ben sanki sana kötü davranıyorum da öyle diyeceğim sanki. Ben sana hep iyi bakıyorum.
Şimdi bu komşu geldi, sen beni dediğimi kodumu ediği zannediyorsun. Hiç etmedim vallahi. Hiç, hiç, hiç. Hiç eder miyim? Azıcık geri çık, ağzıma doğru girme kızım, yavrum. Sen beni üstüme gelin dövecek zannedeyim ben. Yok yok.
Şeker ninem tamam ben hiçbir şey demem.
Kız bu bizi dinlemiş
Ben ben bulaşıkları yıkamaya gidiyorum şeker ninem. Size kahve getireyim mi?
Getir getir.
He getir yavrum, getir içelim.
Şekerli mi içersin şekersiz mi?
Şekerli şekerli.
Tamamdır.
He yavrum, he tatlık olsun tatlık. Ben tatlık ağzım tatlansın, yaşlı karıyım ben.
Akşama ben ne yapacağım şimdi? O şimdi iyi davranıyor senin yanında kızım. Akşama benim vallahi suyumu kaynattı mı gel.
Gördün mü, orada iş yapıyorum bahanesine meğerse bizi dinliyormuş kız.
Vallahi billahi aynen doğru söylüyorsun.
Bizi dinliyormuş gene.
Ben ne yapacağım, ben ne yapacağım?
Ben bir lavaboya gideyim de geleyim. Bu aralar biraz midem bozmuşum şekerliden. Kahve olana kadar gelirim ben.
Sen ben... Tamam yavrum, tamam çocuğum, tamam. Aa, bu da bizim aramızı katmaya gelmiş. Hayret bir şey ya. Bu da bizim aramızı katıyor. Bizi beni şişirdi, patlatacak karı beni.